Herkese merhaba arkadaşlar. Bir canlı videoyla yine karşınızdayım. Değerli dostlar, şimdi Galatasaray maçı normale göre 2.5 gol üstü olması gerekiyor. 2-1'lik bir beklenti içindeyim tabii ki, ev sahibinde burada gol bulacağını düşünüyorum. Gaziantep'in 2 üst şeklinde beklentim var. Şimdi sıradaki golü Gaziantep atacaktır. Ama Gaziantep'in burada bana göre bir golü net var. Bunu da göreceksiniz zaten. Toplamda 3 gollük bir maç. İlk yarıda dakika 2'de attı zaten. İptal oldu. Dakika 6 atıldı. Şimdi üst üste bu maçta goller gelecektir. Antalya'da zaten toplam 2.5 gol üstü. Burada ben ev sahibinin alırını bekliyorum. Antalya tarafı. Antalya ilk golü yedi, sonra 45 artı falan golü buldu. Eyüp Giresun ev sahibinin kazanacağı 2-1'lik 3-1'lik bir beklentim var. Direkt 2.5 gol üstü alınabilir. Aslında güzel bir kombin yapılabilir. Bakın şu şekilde. İkinci yarı birer tek alınıp bu şekilde çıkılabilir. Ama söylediğim şekilde iki maçta da ikişer gol daha var. Net. Bunlar göze çarpan maçlar. Monaco ilk yarı 1, ilk yarı 0.5 üstüne aldık. Ev gol atar. İlk yarı 2-0 bitti. Benfica 1-0 şu an. Bu maçta 2.5 gol üstülük maç. Şu an bir kırmızı kart yemiş deplasman ekibi. Bu maçı vermek isterdim YouTube'a. Tabii ki kaçırdık. Bugün de maç veremedik. Yarın iyi maçlar var. Yani destek bekliyorum arkadaşlar. Bu kanala destek bu şekilde olursa gerçekten maçlar verilmeyecek. Ücretsiz maçlar. Zaten grup kuracağım. Gruba gelmek isteyenler gelecek arkadaşlar. Bir aylık makul ücret alacağım arkadaşlar. Sadece bir aylık 300 TL. Bunu da söyleyeyim ve sadece 10 kişi alacağım. Elini çabuktan skor analizi 41 Instagram kanalına bana ulaşsın arkadaşlar. Kanalıma gelmek isteyenler Telegram kanalıma buyursun gelsin. Bir ayda rahat bir şekilde 10 katı şeklinde alıp çıkacaksın. Yani 3000 lira tertemiz paranı alıp çıkacaksın kardeşim. Başka bir şey vermiyorum. Analizime güvenen ve canlıda iyi olduğumu bilenler biliyor zaten. O şekilde gelsin. Burun kırın edecek parası değerli olan adamlar gelmesin. Benim grubuma söyleyeyim.
Yani 1-2 maç kaybedince bu şekilde ağlamaya hiç gerek yok. Tabii ki bu oyunda kaybedeceksin ama önemli olan kazanmak, sürekli bunu yapmak, her gün. Yani 2 gün paylaşım yapacağız. Cumartesi pazar mesela. Cumartesi pazar en çok yoğun olan maçlar. Cımbızla seçeceğiz. Maçlarımızı alacağız ve canlıdan da gideceğiz. Canlı olarak tek maç olarak gideceğiz. Ben tek tek bahis olarak ya da kombin olarak alıp seviyorum. Bu şekilde gidiyorum. Kasayı bu şekilde katlıyorum. Gayet de güzel, başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Bence bu şekilde gitmek daha mantıklı. Diğer türlü sıkıntı arkadaşlar. Onun için bilenler bilir. Canlı ve maç önü yorumlarımız da olur. Taktik de veririz vesaire. Bakın ev sahibi görüyorsunuz 6-3 deli gibi oynuyor ev sahibi. Burada bence golü bulacaktır. Bu maç 2-1. Yani ev sahibi atarsa 2.5 gol üstüne taşınacaktır diye söyleyeyim. Yani burada ev sahibinin golü bana göre gol bulacaktır. 2 handikaptan bence bu şekilde alınabilir. Çünkü bir tane atacak. 3 olacak. 3-1 şeklinde Galatasaray 2-1 yeneceği için bir golle Galatasaray atacak. Yani 3-2 şeklinde bitecek. Handikaplı maç sonucu 1 de alınabilir diye düşünüyorum. Oran gayet iyi. 2.5 gol üstüyle oranıyla aynı. Bekleyelim. Dakika 6'da aldı zaten. İkinci yarın ortalarına doğru bu ikinci gol gelmesi gerekiyor. Nerede kalmıştık? Yani o şekilde canlı ve maç önü yorumlar, maç önü tahminler, sohbet grubu da kurulabilir. İkinci bir grup. Aynı adamlar, yani gruptaki adamları oraya alırız. Gayet güzel. Orada sohbet ederiz. Haşır haşır. Herkes fikrini, analizini söyler. Gayet de iyi olur. O şekilde de bahis alabiliriz. Yani her şey güzel olur. Gruba gelmek isteyen açıkçası dediğimiz üzere Instagram kanalına ulaşsın. Gayet yarın mesela pazar, yarın güzel bir şekilde gideriz. Gelmek isteyenler gelsin arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hemen bu videoyu zaten yükleyeceğim. Görenler bana ulaşabilirler. Evet, geçelim maça odaklanalım. Şimdi güzel bir maç olacak. Harika bir maç oluyor daha doğrusu. Görüyorsunuz 4 şut kale bulmuş. 1 şut kale bulan ve o gol olmuş zaten. Bence gol olması gerekiyor. Gereken bir maç. 2.5 gol üstüne gidecek bir maç olması gerekiyor. Galatasaray burada 2 atarsa 3'ü de sallayabilir. Ya da 2-1 dediğimiz üzere skorla bitecektir. Ama burada Galatasaray'ın 2'yi bulması gerekiyor. 2'yi bulması gerekiyor ki bu maç 2.5 gol üstü taşınsın. 2.5 gol üstülük bir maç bence. Yani ben bu maçın 2.5 gol üstü olacağını düşünüyorum.
Evet, bu maçı bir işaretleyelim. Ondan sonra gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir bilgi vereyim. Bu oranlarla bu maçın yani düşük ihtimal ama bence bu iddia her şey olur. Yani oyunculara yönelik olmaz. Maç tabii ki topu sahada oynanıyor ama sahada oynanıyor gibi gözüküyor ama maç bence arkadaşlar masada oynanıyor. Bu maçın bir ihtimali 2'den 0 yani 1-1 bitme ihtimali çok yüksek. Şu an gidişat o şekilde sıkıntılı bir maç. İkinci yarı şut dahi yok şu anda. Burada böyle istatistik gösteriyor ama yani burada 2'yi bulması gerekiyor. Yoksa Galatasaray golü yiyecektir. 1-1'e yatkın. Yani 1-1 olursa bu dakikalarda 2-1 olma ihtimali çok yüksek. 65-70'e kadar 1-1 sonra 2-1 arkadaşlar. Tahminim o yönde. Dediğim gibi bu maçın bir ihtimal oranlara baktığımda analiz ettim arkadaşlar. 1-1 biten maçlar, yani bir tane maç var, 1-1 biten maç var. Bu oranlara 1-1 bitmiş. Sıkıntılı. En mantıklı zaten bu maç alınabilecek en güzel bahis KG vardı. Ve 2.5 gol üstüydü. Yani 2.5 gol üstüne yatkın bir maç. Birinci golü saysalardı. Dakika 3'te 4'te attı mesela. Galatasaray şu an 2-0 ilk yarı. Yani bir pislik dönüyor. Lanet olsun yani her şeyde masada hep şeylik var. Burada yani ama bana sorarsanız dediğim üzere bir gol daha bulursa oyun açılır. Bir gol daha olursa erken tabii ki oyun açılır. Burada bir gol daha olacaktır. Galatasaray 2'yi bulması gerekiyor. Ki maç 2.5 gol üstüne taşınsın. Yani 2.5 gol üstülük bir maç. Ve kendi başına 3 gol bile atabilir arkadaşlar. Bir tanesi zaten kaçırdığı için şu an atsa 3'ü de rahatlıkla golü bulacaktır. Yani ahım şahım bir takım değil Gaziantep kadro yapı olarak. Galatasaray üstüne şuraya bakın. Yani eziyor da bir de. Yani oynama şeyin yüzdesine bakın ama kaleyi bulan adamların şutu var. Burada öyle gözüküyor ama şu an ezen Galatasaray oyun yön bakımından top oynama yüzdesi olarak ama gelin gör ki maç 1-0, yani bu 1-0'lar her zaman tehlikelidir. 2'yi atacaksın rahatlamak için. Yoksa o golü yersin. Dakika 85-90 aralığında, 80'e 90 aralığında ve maçı 1-1 bitirirsin. 2 puandan olursun. Olay hep böyledir. Onun için bu maçın gidişatı sanki o yöne kayıyor. Yani oranlar da bana Analiz ettiğimde onu gösterdi. Yani bir an korkuttu ama 2.5 gol üstü beklentim var bu maçta. Olursa dediğim üzere 2-1 bir beklentim var. 2-1 skor dışına çıkmaz diye düşünüyorum bu maç. Erken bulursa farklı olabilir. Ama dediğim üzere geç 60 ile 75 arasında olursa 2-1'e yatkın bir maç. Bakalım ne seyir olacak. Şu an dakika 60. Top çeviriyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok bu maçta. Onun için 2-1'e yatkın bir maç. Bakalım, bekleyelim. Gol olduktan sonra tekrardan bağlanayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2'ye attırdık görüyorsunuz. Normalde 2.5 gol üstülük maç. Dakika 66. Icardi attı. Yani belli. 3 dakika sonra golü buldu Galatasaray. Şimdi bir gol daha var. 2.5 gol üstümüz 2 ve 2.5 tertemiz bahisimiz gelecek. 2-1 beklentim var. Bakalım Gaziantep bundan sonra atacak mı? Şu an açıldığı maç. 3'ü de bulacaktır Galatasaray. Tek gol kaldı. Tertemiz 2.5 gol üstümüz yolda. Ne dediysek o arkadaşlar. Görüyorsunuz oran 1.80. Bu oranlar her zaman getirisi çok iyidir. 2.5 gol üstünün şimdi maç açılacaktır. Bakalım bir gol daha var. Gol olduktan sonra tekrardan bağlanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tertemiz 3. golümüz de geldi. Galatasaray 3'ü buldu. Dediysek o. Yani gol bahisi açılması lazım. Erken vurursak dedik, dakika 66'da buldu. Şu an 73'te tekrardan golü buldu. 7 dakika aralıklarla. Çok güzel oldu. 2 ve üst arkadaşlar. Tertemiz şekilde geldi. Galatasaray golü buldu. Şu anda golü vermedi bakalım. Umarım iptal falan olmaz. Yine Mauro Icardi. Helal olsun bu adama. Penaltıdan atmış. 2 gol. 5 maç 7 gol. Efsane adam. Yani tertemiz gol geldi arkadaşlar. 2.5 gol üstü. 2 ve 2.5 gol üstümüz geldi. Bu şekilde gördün, hatta görün 1.80 tertemiz oran. Yani gruba gelmek isteyenler bana dediğim üzere Instagram kanalına ulaşabilirler. Bu şekilde takipte kalın. Yani grupta çok iyi işler yapacağız. Gelmek isteyenler arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşsın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.